Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün soframda sizlere çok hafif bir tatlı var. Özellikle Ramazan aylarında gerçekten çok güzel olacak. İftardan sonra öyle yemekten sonra ağır tatlılar yerine hafif güzel bir tatlı ve sağlıklı bir tatlı yiyerek e, çayınızın yanında e, tatlı ihtiyacınızı, e, hissinizi <laughs> giderebilirsiniz tabii ki. Şöyle yirmi tane e, incirim var, kuru incirim. Yaklaşık beş yüz gramlı paket. Ben e, bir beş altı tanesini ayırdım. yirmi tane kaldı. yirmi tanesini yapacağım sadece. Onun haricinde cevizim var. Dövülmemiş. Yarım olarak, tüm olarak bunları hafif e, bazılarını içine dolduracağım kısmını daha doğrusu e, havanda döveceğim biraz. Artı bir tatlı kaşığı tam dolu olmayan bir çay kaşığı da diyebilirim. Tarçınım var, toz tarçın. Ve yarım su bardağını çok az geçen bir şekerim var. iki yüz milimlik su bardağı bu, biliyorsunuz. Üzerine örtecek kadar su koydum ama öncelikle yıkayacağım. Daha sonrasında tekrar su koyacağım içerisine. Evet, biliyorsunuz kara, e, koruma amaçlı e, beyaz böyle bir madde oluyor üstünde. Onu şöyle güzelce bir iki su yaptım, yıkadım. Şimdi üzerine örtecek kadar su koyalım ve e, haşlamaya bırakalım. on on beş dakika haşlandıktan sonra tamamdır. Biz bu arada iç harcını hazırlayalım. Cevizleri dövelim. Öyle çok küçültmeyeceğiz zaten. Hafif hafif üstlerine bastıracağım ve dağılmalarını sağlayacağım. O kadar yeterli. Şöyle tüm olanlarından da birkaç tane ayıracağım ki süslemede kullanmak için. Şöyle gördüğünüz gibi hafif iri ağıza gelen parçalar içerisinde bıraktım. Komple ezmedim. Cevizleri ezdikten sonra üzerine tarçını karıştıralım. Böyle şeker ekleyenler de var bu iç harcına ama bence hiç gerek yok. Zaten incirler tatlı biliyorsunuz. Daha fazla tatlı yapmaya. Üzerine de zaten şerbeti olacak, kaynayacak onunla beraber. Ben gerek görmüyorum. Sadece bu harcı dolduracağım.
Evet, şekerimizi kabımıza koyduktan sonra çok fazla karıştırmadan karamelize olmasını sağlayalım. Yanmamasına dikkat edelim. Lütfen başından ayrılmayın. Şöyle ara ara şey yapabilirsiniz, şöyle hafiften kaşıkla. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş erimeye başladı şeker. Birden de kızarmaya başladı. Kahverengileşmeye. Şöyle karıştıralım artık. Ocağımın ateşi biraz fazla geldi. Hemen kısacağım. Rengini görebiliyorsunuz sanırım. Şimdi ocağımı tamamen kapatıyorum. Şekerimi de şöyle bir kenarıya alayım. İncirlerimden süzdüğüm suyu bir bardak hemen buraya ekliyorum. Görüyorsunuz, böyle yavaş yavaş eklemelisiniz. Çünkü birdenbire kabarıyor. Elinizi yakmayın. Şöyle bir yarım bardağa yakın çeyrek bardak daha koyacağım. Bu tamam artık. Şöyle bir iki tıkırdasın diye açacağım tekrar ocağımı. Bir iki taşım kaynattıktan sonra kapatacağım. İçine hemen sadece birkaç damla da limon suyu ekleyelim. Evet. Dediğim gibi kaynamaya başladıktan sonra altını kapatabiliriz. İçerisine birkaç tane de karanfil atmak istiyorum. Şöyle beş altı tane attım. Evet, şerbetim hazır. Ocağımı kapatıyorum. İncirlerim haşlandı. Yalnız incirleri altı dakika haşladım, on dakika değil. Çünkü altıncı dakikada baktım ki e, kimileri böyle çatlamaya başladı. E, bazı incir yumuşak olabilir, bazısı sert olabilir. Dediğim gibi altı ile on dakika arası yapabilirsiniz. Hemen bu incirlerimin şöyle tepelerini alacağım.
Şöyle iç duvarlarına parmağımı sokarak tepesinden hem dolduracağım alanı açıyorum hem de içlerini şöyle kendi duvarına zincirin, zincirin, incirin <laughs> yapıştırmaya çalışıyorum gördüğünüz gibi. Ben yemek yaparken soğusun diye bıraktım ama ılıkken yapsaydık herhalde daha kolay olacaktı. Sıra geldi incirlerin içini doldurup ceviz ve tarçın harcımızla bir tencereye dizmeye. Şöyle dikkatlice içlerini dolduralım ve tenceremize dizelim. Eğer bir tanesi sağlam çıksaydı hazırladığım cevizli tarçınlı harcım tam gelecekti. Hepsini yaptım, dizdim. Ağız kısımlarını mümkün olduğunca şöyle sıkıştırdım biraz açılmasınlar oralardan diye. Çok da tıka basa doldurmadım. Şimdi üzerine şerbetini döktükten sonra tekrar ocağa koyacağım. Sadece bir on on beş, on beş yirmi artık bakacağız ne kadar sürede yumuşar. Enfes bir tatlı olacak, şimdiden söylüyorum sizlere, mutlaka denemelisiniz. Evet, hemen kapağını kapatacağım ve ocağa koyacağım. Kısık ateşte şöyle on on beş dakika tıkır tıkır pişireceğim. İncir dolması tatlım görmüş olduğunuz gibi hazır. Şerbetini de döktüm üzerine. Şimdi e, kaymak sıkacağım biraz biraz. Arzu ederseniz sıkmayabilirsiniz tabii ki. Nasıl isterseniz. Biraz da şöyle üzerlerine Antep fıstığı serpelim. Harika oldu gerçekten, öyle değil mi? Tam bir bomba yani. Başka tatlıya ne hacet.
Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen henüz abone olmadıysanız abone olun. Abone olmak ücretsizdir. Ee, bazen bana soruluyor çünkü. Yorum ve beğenilerinizi de esirgemezseniz çok mutlu olurum. Ee, videonun altında şöyle bir paylaş işareti vardır. Ona dokunduğunuz zaman sosyal medya hesaplarınızda, WhatsApp gruplarınızda, eşinizle, dostunuzla paylaşabilirsiniz bu şekilde. Teşekkür ediyorum tekrar. Allah'a emanet olun.